Diyelim görme engelliyiz. Gözlerimiz görmüyor. Ve bu ülkede olmaması gereken o kadar çok şey var ki bizi mesela toplumsal hayata katacak düzenlemeler yok. Altyapı yok. Ama bir şey daha yok sevgili seyirciler. Bizim mahrem bilgilerimizi saklamak konusunda bir hassasiyet, o da yok.
Çok açık söylüyorum. Eğer herhangi bir haksız işleme muhatap kalırsam bu işin sorumlusu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'dır.
28 bin görme engelli kişisel bilgilerimizle aleyhimizde bir işlem yapılırsa sorumlusu sizsiniz dedi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na. İddialarına göre Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinden kişisel bilgileri paylaşıldı. Engelliler ayaklandı.
28 bin insanımız şu anda ciddi bir risk altında.
Ben serbest avukatlık yapıyorum. Evet, büro bilgilerim açıktır ama doğrudan ikamet bilgim orada yer alıyor.
Adıma herhangi bir şirket, herhangi bir şey düzenlenirse bunun suçlusu bakanımız veya genel müdürümüz.
Skandal tesadüf eseri TC kimlik numarasını internete yazan bir engellinin dosyayı fark etmesiyle ortaya çıktı. Bakanlık tepkiler üzerine 2 gün önce kaldırdı o dosyayı. Çünkü o dosyada engellinin adı, kimlik numarası, ev adres bilgileri yer alıyordu.
Bundan sonra bu 28 bin arkadaşım hep peşlerinde biri var duygusuyla yaşayacaklar.
Kendi evimiz var, kredi kartımız var, bankamatiğimiz var. Bundan dolayı açıkçası tedirginim.
Engelliler endişe içinde. Bilgileri nasıl paylaşıldı, hangi ellere geçti?